İşte. Bunların ne işi var burada ya?
Ne bileyim.
İyi geceler.
İyi geceler Fatih Bey.
İyi geceler.
Hayırdır bu saatte?
Can'ı eve bırakıyordum da.
Ha, madem öyle vaktinizi harcadığınıza değsin bari. Ee, kahve içer miyiz?
<laughs> Gülay'cığım. Yani Saraçlı Holding'de mesai saati sekiz otuzda başlıyor. İstersen epey de geç oldu saat. Fatih Bey'i uykusundan etmeyelim canım.
O çalışanlar için geçerli Miray Hanım. Patronların herhangi bir saat sınırı yoktur.
Hmm.
Seve seve.
Tabii. Ee, nasıl olsun Fatih Bey? Sütlü, sütsüz.
Sütsüz. Yalnız ben işlenmiş kahve tüketmiyorum. Çekirdekten çekilmiş filtreli kahve süper olur.
O zaman Gülay'cığım şu Brezilya'dan gelen yeni kahve çuvalını aç da Fatih Bey'e ondan ver. Hassas damağı bozulmasın.
Ben de sütü kahvesiz alayım hacı. Bir de mide kazıntısı bir şeyler verirsen.
Bak Tülay, bu gece benim olan bitenle hiç bilgim yok biliyorsun değil mi?
Şeniz'in o kadını tanıdığını, bu akşam oraya geleceğini biliyor muyuz?
Hayır. Ya Tülay'cığım şu geçmişten artık bir kurtul ya. Bak bitti gitti. Yok. Kızımızın hatırı için. Ha?
Pelin'in kaybolduğu gün, hani telefonu o kadın açtığında, hani senin duşta olduğunu söylediğinde neredeydiniz?
Sen ne demeye çalışıyorsun?
O kadını bu eve getirdin mi?
Sen ne saçma.